SİHA gemisi Anadolu Türk donanmasına katıldı. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve Baykar Yönetim Kurulu Başkanı ve Teknoloji Lideri Selçuk Bayraktar da yeni hedefleri anlattı.
Geçmişte piyade tüfeğimizi dahi yurt dışından tedarik ederken artık piyade tüfeklerimizi ve tüm hafif silahlarımızı, çok namlulu roket atarlarımızı, fırtına obüslerimizi, İHA'larımızı, SİHA'larımızı, TİHA'larımızı, atak helikopterlerimizi, savaş gemilerimiz ile milli deniz topumuzu, akıllı hassas mühimmat ve füzelerimizi tasarlayıp inşa, imal ve ihraç seviyesine gelmiş bulunuyoruz.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, TCG Anadolu'nun Türk donanmasının hizmetine girme töreninde konuştu. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin milli ve yerli hedeflerini hatırlattı.
Çatlasalar da patlasalar da inşallah uçağımızı da tankımızı da yapacağız, Kızıl Elma'yı da uçuracağız. Artık cin şişeden çıkmıştır.
Bakan Akar, TCG Anadolu'nun Türkiye'nin gücüne güç katacağını söyledi. TCG Anadolu adeta yüzen bir hava üssü gibi görev yapabilecek.
TCG Anadolu'nun işte en önemli alanı burası, güvertesi. Bu güverteye uçaklar, helikopterler, insansız hava araçları inip kalkabiliyor. Aynı anda 4 helikopter burada bulunabiliyor ve diğer yandan arka bölümde de SİHA'lar, Kızıl Elma ve diğer insansız hava araçları da burada bulunabiliyor.
Törene Bayraktar Yönetim Kurulu Başkanı ve teknoloji lideri Selçuk Bayraktar da katıldı.
Burada TCG Anadolu gemimizle beraber ve SİHA'larımızın konuşlanmasıyla birlikte insansız hava araçlarımızın ve insansız savaş uçaklarımızın konuşlanmasıyla birlikte çok daha büyük bir kuvvet çarpanına, çok daha büyük bir asimetrik etkiye ülkemiz kavuşmuş olacak. Ve bir anlamda inşallah bu hava araçları TCG Anadolu gemimizle birlikte bir gün görev yapmaya başlarlarsa dünya muharebe tarihinde devrim yapacaklar. Ben öyle öngörüyorum.
Bayraktar, yeni hedefin ilk insansız savaş uçağının otomatik indirip kaldırılması olduğunu anlattı.